Merhaba arkadaşlar, ben Cenk. E, bu arada e, on yaşındayım. E, size direkt açıkladım bunu ama e, dalga geçmek yok. Direkt ilk önceden söyleyeyim bunu. Ezik mezik demek yok. E, yaşım on. E, niye video çekiyorsun bu yaşta derseniz, e, ar, yani bayağı büyük kanalları takip ettiğim büyük kanallar Murat abi G F falan. Artık yani ben de bir başlayayım dedim video çekmeye ama sen küçüksün falan demek yok. Lütfen arkadaşlar, e, yani eğer yani yani siz şey deyince ne olacak? Bebek falan deyince ne olacak? Onu da anlamıyorum. O yüzden e, kırıcı laflar yok. A bebe falan demek yok. Demin denedim, video çıkmadı arkadaşlar. Manyak manyak konuşmalar yaptım. O yüzden sildim o videoyu. Klanımızda on kişiyiz. Gelmek istiyorsanız gelin. Pole Soldiers yazılımı da bak e, nasıl göstereyim? Hmm, P O L E S O, yani biliyorsunuzdur. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar her videom bulanık gösteriyor. Pole Soldiers. Soldiers. İngilizce yani. Wolf Team'den tanırsınız belki. Ee, on kişiyiz şu an klanda. Bir klan savaşı kazandık. Neden mi? Bizimkiler hmm, tövbe estağfurullah ama mallar. Neden mi mallar? Hep arka arkaya klan savaşı başlatıyorlar. Biz bir toparlanamıyoruz ve ezik kalıyoruz. Bak daha daha bak. Daha bak kaç klan savaşı kaybettik göstereyim size. Savaş gününü. üç klan savaşı kaybettik. Birini de kazandık. Yani arkadaşlar hep üç tane şeyi arka arkaya yapınca tabi şey oldu. Klanımıza gelmek için bin yüz kupaya ihtiyacınız var arkadaşlar. Benim köy binam yedi. Böyle kötü bir tasarım, yeni yani yeni köy binası yediye geçtiğim için duvarlar da kötü. Yani birinci seviye duvarlarla örttüm bazı yerlere. Ama köy binası tasarımın şeydeki klan klan savaşındaki köy binası tasarım daha iyi. Size bunu öneririm. Bakın böyle. Bayağı iyi. Neyse. Belki fotoğrafını çekip yollarım. Hmm, güzel çünkü ben de beğendim yani kendime iyi bir kere. Bir, bir buçuk saat mi bir saat mi ne uğraştım bu için. Bayağı zordu zaten. Uğraşana kadar bıktım.
Bunu işte bunları arttıracağım. Yani daha geçeli birkaç gün oldu. Çünkü havanlar falan yapılana kadar hava savunmaları. Hava savunmasını koydum, ikiye çıkardım. Sonra ee, havanı üçe çıkardım. Şimdi dörde çıkıyor. Bir gün on dört saat sonra dört olacak. Ee, arkadaşlar bir de e, yine de diyeyim, dalga geçmek yok. Bu arada teminki saldırmayı izleteceğim ama bir bok alamadım. Neyse izletmeyin. Görmeyin. Ama bazı saldırımı izleteceğim. Mesela arkadaşlar yüz yirmi sekiz bin. Belki gö gö kamera açısı bok gibi olduğu için. Bir de doksan sekiz bin. Güzel olanları söylüyorum. Ezik olanları söylemiyorum. yüz yetmiş bin. Bak yeminle söylüyorum bu rakamları, yani yalan değil. yüz kırk sekiz bin bir de. Onda nasıl bir şey kullan? En iyisine bakacağım ve size ne kullandığımı söyleyeyim. Ha, şu yüz yetmişlik. E, sekizde kullanmışım. on sekiz okçu, bir e, şifacı, sekiz balon, bir de on sekiz barbar kullanmışım. Hmm, nasıl bir saldırı merak ediyorum. Ee, tekrarı göstermeyin ama neyse. Bu arada e, arkadaşlar bana bir şekilde bir uyarı söylersiniz. Hmm. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Tamam, bir dakika. Oy, bu videoda ne yorucuymuş. İksir toplayıcılarına falan uyarabilirsiniz. E, çünkü gördüğünüz üzere az yani. Yükseltmiyorum ben onları çok. Yani çünkü ilk savunmaları falan yöneliyorum. Altın deposunu da bırakmam tabii böyle. O değerli önemli şeyleri. Mesela klan kalesi olsun falan. Bir tek şeyleri önemsemiyorum. İksir toplayıcını falan. Bir de ordu kampları. Aslında arada sırada ordu kampını yapıyorum, askerlerim çoğalsın diye ama neyse. Ee, bayağı şeyi yaptım valla. Bir tek şu İzbe kışla barbar kılar klar kral söyleyemedim lan. Dilim dönmedi. İksir deposu, kara iksir. Altın madeninin iksir toplayıcılarını yapmadım. Bir de bir Tesla'mı yapmadım. Bunlara, bunlarda zaten bir bok yok. yetmiş beş seviye olması lazım ki bu Pekka heykelini açayım. Ben onları almam öyle abuduk gubuduk şeyleri.
Bir dakika, içeriden ses gelebilir. Annemin sesleri. Bunların sesi durmaz arkadaş. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bayağı şeyden anlattım. Deminki video on iki dakika olmuştu. Çünkü savaş mavaş yapmıştım. Bari bir şey kırsam yüz elli yapıp iki, iki yıldız alıyordum. Neyse. Şimdi de kupa kaybetmedim ya savaşta. Neyse. Herkese görüşmek üzere. Ee, beğenmeyi, abone olmayı, her, her şeyi yapmayı unutmayın. Azıcık yüzüm gülsün. Bu arada zaten İstanbul'a taşınacağım. Yeni evde de çekerim video boş olduğum zaman. Zaten ödevlere ağırlık vereceğim. Cuma şeye Cuma'ya kadar. Cuma akşamı zaten çok boşum. Hiç kimse beni kaldıramaz internet başına. Neyse. Ee, her, herkese görüşmek üzere. Dediğim üzere o dediğim gibi dalga geçmek yok on yaşında falan. Bu arada da e, e falan böyle takılırsam, dilim tutulursa ona da davranış davranış diyorum. Bak <laughs> oluyor yani. O tarz şeylere de konuşmanı düzelt falan deme. Yani bazı şimdi on sekiz yaşında abiler, on beş yaşında, on altı yaşında abiler oluyor, geliyor diyor ki aa bak bu on yaşında falan konuşamıyor falan. Arkadaşlar ben öyle şeyler istemiyorum. Ay direkt geliyorlar bir de dislike atıyorlar. En sevmediğim şey. Arkadaşlar böyle şeyler yapmayın. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Ee, yakında bir ekran videoları falan çekerim. Şimdilik telefonla çektim. Hadi bay bay, şarjım da bitiyor. Görüşmek üzere.